Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün beyaz bir aracımıza Turtle Wax'ın Carnauba cilasını uygulayacağız. Wax diye de geçiyor. Bunu bir önceki videoda uygulamıştık diğer gri aracımıza. Onu da şu üstte çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bugünkü yapacağımız şey şöyle bir farklılığı var. Bir de yanına kil ekledik. Kil hamuru. Şöyle üç eminim ben denemek için bir açtım, denedim biraz. Çok kaliteli bir şey değil ama işimizi göreceğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi bu videodaki amacımız önce kil hamuruyla yüzeyimizi olabildiğince temizleyeceğiz. Şöyle bayağı kirli şu an gözükmüyor olabilir videoda. Araç beyaz zaten. Zaten profesyonel bir uygulama merkezine gittiğimiz zaman önce kil hamuruyla yüzeyi temizlerler ki yüzeydeki herhangi bir katman kalmasın, pütür kalmasın, kir kalmasın diye. Daha sonrasında pasta cila ve boya koruma işlemi uygularlar. Şimdi malzemelerimizi sayacağım size. Dediğim gibi kil hamurumuz var. Önce bunu uygulayacağız. Kil hamurunu e, sabunlu suyla uygulayacağız. Bunun için bir sprey. Daha sonrasında cilamız var. Carnauba'nın cilası. Cilayı yedirebilmek için önce bir süngerimiz ilk kat. Onu kurulayabileceğimiz bir süngerimiz, pedimiz ve mikrofiber bez yardımı olacak. Arkadaşlar şimdi kilin bir kısmını böldüm. Hepsini bir anda kullanmayacağım. Belki daha sonra diğer yüzeylerde kullanırız veya artarsa başka zaman kullanırız. Yüzeyimizi önce bir temizleyeceğiz normal suyla. Arkadaşlar yüzeyi önce normal hazırladığım suyla sileceğim. Kabasını bir alalım. Kilimizi de herhangi bir yere değdirmemeye özen gösterelim. Çünkü kilimiz yere falan düşerse işlevselliğini yitirir. Şöyle önce kilimin ilk hali. Bakalım bir değişim uğrayacak mı? Arkadaşlar şöyle yüzeye başlıyoruz. Yüzey zaten böyle ilk koyduğun zaman pütür pütür. Bu uygulamayı yaparken bol suyla yapın arkadaşlar. Çünkü suyla yapmazsanız çizer. Suyla yaptığınız zaman kayganlık ne kadar artıyorsa o kadar iyi oluyordur demektir. Şu an ben kirin aktığını görebiliyorum. Şöyle ilk yüzeyi göstereceğim size. Yüzeyden bayağı kir aktı. Şöyle bayağı kir aktığını görebiliyorum ben şu an. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum da. Şu an buraya mesela ilk defa süreceğim. Zaten böyle ses geliyorsa dinleteyim. Böyle bir yere takılıyor gibi ses geliyor zaten. Akan kirleri göstereyim size.
Videoda çok belli olmuyor da. Şöyle tüm kaputa uygulayayım. En sonunda hamurun halini gösteririm. Hamur da bu şekilde. Şöyle tüm kaputa uyguladıktan sonra size göstereyim ben. Mesela şurayı yapacağım arkadaşlar. Sesini de dinleteceğim size. Suyumu sıkıyorum. Bakın şimdi dinleyin. Tüm kaputa uyguladık kil hamurunu. Şimdi kaputa durulayıp cila işlemine geçeceğiz. Kurulama işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Yüzeyimiz temiz bir şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi cila aşamasına geçiyoruz. Şöyle cilanın arkasını okumak isteyenler varsa. Cilayı çalkalıyorum. Yüzeyimizi temizledik. Şöyle gördüğünüz gibi elim bayağı kayıyor. Arkadaşlar cilamızı çalkaladık. Şimdi uygulama pedine hafif hafif döküp kaputa yedireceğim. Veya direkt kaputa da dökebiliriz. Şöyle. Kaputa da parça parça atalım. Kaputtaki cilayı yediriyorum şu an. Arkadaşlar cilamızı kaputumuza uyguladık. Şimdi yüzeydeki cilanın biraz kurumasını bekliyoruz. Ha, kuruduğunu nasıl anlayacağız? Böyle elimizi sürdüğümüz zaman elimize pütür pütür gelmesi lazım. Mesela çok az bir şekilde kurumuş. Daha da kurumaya bak ihtiyacı var. Cilayı olabildiğince dairesel hareketlerle yedirmeye çalıştım. Araç beyaz olduğu için fazla belli olmuyor. Gözle de zor görülüyor. O yüzden biraz fazla cila kullandım. Kuruduktan sonra temiz bir mikrofiber bez yardımıyla yüzeydeki cilayı alacağız. En sonunda sonucu görmüş olacağız.
Arkadaşlar sonucu görüyorsunuz. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Su durmuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Su durmuyor.